Evet, şu anda Vakfıkebir Pazar yerinden e, bu yayını yapıyoruz ve aynı zamanda Vakfıkebir Çarşı Mahallesi Muhtarı Sayın Gökhan Bahadır da burada. Ve Sayın Muhtarım, öncelikle hoş geldiniz. Evet.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Büyük
Bilgi alalım sizden. E, şu anda burada trafo yıkılacak. Öyle duyduk, bilmiyorum doğru mudur?
Evet. E, bu pazar yerimizde olan hamamımız ve bu trafo merkezi daire noktası burada bin dokuz yüz ellili yılların içerisinde belediye reisi olan Demokrat Parti döneminde Rıza Ağa Bahadırzade döneminde projelenip Ali Alemis Alp döneminde, belediye başkanımız döneminde elli beşte yapımına başlanıp elli altı yılında bu gördüğünüz küçük H E S, Santral Hürriyet Mahallesi üstü noktadan, Dinamo'dan kanalla gelen su, buradaki jeneratör dairesi ki cihaz çalışıp merkezde bin dokuz yüz elli altı yılında otuz üç tane haneye elektrik üretimi yapılıyordu.
Evet. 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 Evet.
Yıl bin dokuz yüz elli altı.
elli altı.
Tabii ki o süreçten bu sürece iki bin yirmi yılına kadar neredeyse bir altmış altı yıl geçmiş durumda. Ee, burası ne oldu? Çöküntü durumda oldu.
Evet.
Kullanılamaz bir hal aldı.
Evet.
Ya bir tatilatı yapılacaktı bizce, ben muhtar olarak, yerel idareci olarak, ya da bu çöküntü, bu kullanım dışı kalan santralimiz kapatılacaktı.
Evet.
Biz ya tatilatı yapılsın diye istedik gerekçe olarak, ya da e, efendim buranın yıkımının olmasını talep ettik. Çünkü neden?
Evet.
Bu etrafta bulunan vatandaşlar hem çevre sağlığı açısından tehdit altında, hem de arkadaki esnaflarımız burada yukarıdan gelen, suyun akmadığı noktada gelen küçük evlerin o kuyuya bağlandığı kanal, yani lağım suları, onların akıntısı burada yazın beş altı ay müthiş bir pis kokuya sebep oluyordu.
Evet. Evet. Oluyordu ve koku önlendi sanırım. Bu orayı temizlediler.
Evet, evet.
Doğru.
Nitekim bu yirmi beş yılı aşkınlık olan bu süreçteki bu sıkıntı e, ne yaptı?
Evet. Evet.
Bize yansıdı. Biz iki bin on dörtte geldik. Bu sıkıntıyı beş yıldır şikayete aldık.
Evet.
Özellikle Karatepe Mahallesi Derneği'ndeki vatandaşlar bize çok şikayette bulundular. Biz de o hususta belediyemizden bu noktadaki sıkıntıyı gidermesini istedik.
Evet.
Ben bu sıkıntıyı üç dört yıldır giderilmesini talep ve arz ediyorum. Ama bunu bizden isteyen Vakfıkebir'deki seçmenlerim ve vatandaşlarımız.
Evet.
Niye? Artık kullanım dışı. Hamamımız biliyorsunuz içinde sansar, arı folu vardı, pislik, fare.
Evet.
Tatilatı yapılsa tamam neyse, yani yeniden yapılsa neyse, ama artık yıkımı
Evet. Yıkıldı. Evet, yıkıldı.
Yıkıldı. Peki ne diyorsunuz Sayın Muhtarım?
gerekti.
Burasının e, söylentiler var tabii ki, bilmiyorum da bu, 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 bu satılacağı diye öyle bir şey duyduk.
Evet. Şöyle bir söylentiler var. Tabii ki içindeki jeneratör dairesi, işte bu gördüğünüz cihazın e, belediye tarafından bir yere satılacağı gibi şeyler duyduk tabii ki.
Evet. Öyle, evet.
Muhakkak bir yere devredilecek.
Duyum. Evet.
Artık ne yapılacak bilmiyoruz ama tabii takip edeceğiz.
Evet.
E, burada yapılan, belediyemizin yapmış olduğu ihaleler e, her türlü şekilde bizce takip edilecek.
Tüm çalışmaları bu, evet.
Zaten görevimiz o. Bunu da sizin aracılığınızla halkımıza, kamuoyuna duyuracağız.
Kamuoyuna, evet. Peki bu Sabri Bahadır'ın zamanında, Sayın eski belediye başkanı Sayın rahmetli Sabri Bahadır'ın zamanında e, mı yapılmıştı bu? Daha mı eski?
Bu elli altı yılında yapıldı dedim.
elli altı yılında.
Sabri Bahadır altmış sekizde geldi. Bu çok çok eski.
Çok çok eski.
Resmen tarihi bir nokta diyebiliriz.
Anladım. Ta, evet, evet.
Yani dediğim az önce altmış altı altmış dört yıllık bir mazisi var, geçmişi var bu yapının.
E, evet.
Ama gördüğünüz üzere üstü yer yeri deforme olmuş.
Evet.
Artık çevreye tehdit oluşturuyor. O anlamda bizim artık bunu ya tatil yapmamız, tadilat yapmamız gerekiyordu ya da yıkımını yapmamız gerekiyordu.
Evet. Evet.
Yani iki türlü de olabilir. Ama içindeki bu cihaz nereye devredilecek, nereye e, e, nakil edilecek, onu zamanla inşallah Büyükliman T V ve sizlerin aracılığıyla beraber bizi takip eden yurttaşlarımıza, hemşerilerimize bu sosyal medya üzerinden ileteceğiz.
Evet. Evet, bir de Sayın Muhtarım, buradan seçmenlere, vatandaşlarımıza bir şey söylemek ister misiniz son olarak?
Tabii ki son olarak şunu söylemek istiyorum Büyükliman T V aracılığıyla. Şu iki bin yirmi yılı bizler için dünya tarihinde yine yerini almış bir yıl.
Evet.
Biliyorsunuz bu virüs, lanetli virüs tüm dünyayı sarmış. Bundan kurtarmak için birçok kurallar var. Onlara riayet etmemiz gerekir. Temas, mesafe takip, maskeler. Siz dönem dönem özellikle Büyükliman T V'nin canlı yayınlarında bu konu eni konu incelendi. Birçok yerel medya bunu inceledi. Özellikle başta siz, sizinle daha önce biz de yapmıştık. Ama şu son dönemde Ağustos ayı içerisinde düğün yasakları kalkması neticesinden beraber birçok bölgede özellikle Şalpazarı, Geyikli, kırsal düğünlerinde temasın artması hasebiyle gurbetten gelen vatandaşların da e, hoş karşılanması hasebiyle ne oldu bu virüs? Daha çok yayıldı ve şu anda yayılması daha fazlalaştı.
İkinci dalga geldi yani.
Evet, ikinci dalga geliyor.
Evet.
Allah göstermesin. Şu anda sıkı daha önlem almamız gerekir. E, ben vatandaşları sizlerin aracılığıyla bu sefer daha şiddetle böyle uyarıyorum. Buna dikkat etmemiz lazım. iki bin yirmi yılının da bizde unutulmaz bir hasarı daha var. otuz altı yıl sonra şöyle elimizin ulaşacağı noktaya gelen Siz de biliyorsunuz tarihi bir adam, Kaptan Dozer Cemil. Cemil Usta sezonu adı üstünde. Bu sezonda Anadolu'nun haykırışı olan Trabzonspor'umuza yapılan haksızlığı unutacak değiliz. Bunun için de hiçbir yetkili, hiçbir bürokrat, Trabzon'umun hiçbir bürokratı, ileri gelen iş adamı, eski başkanları da dahil olmak üzere bu konuda hiçbir açıklama yapmadılar ve hala suskunluğunu koruyorlar. Ben bir merkez muhtarı olarak bunu unutacak değilim. Kesinlikle bu sezon araştırılmalı, üzerinde durulmalı diyorum. iki bin yirmi yılı o yüzden unutulmayacak bir yıl.
Evet.
Ben buradan Büyük Liman T V ve Büyük Liman T V kuranlar, yönetenler, başta Asım Çavdar, Aydın Saral Hocam, kimler uğraşıyorsa ilçemin yararına özellikle uğraşıyorlarsalar kendilerine teşekkürü borç biliyorum ve sizlerin aracılığıyla bizi gurbette olan tüm izleyen vatandaşlarıma Trabzon'un ilçesinden saygılarımı, muhabbetlerimi iletiyorum.
Teşekkür ediyorum.
Sağlıcakla kalsınlar, Allah'a emanet olsunlar.
Sağ olun.